Bodrum Offroad Kulübü kısa adıyla BODOFF'un dün gerçekleştirdiği İncirli'nin Mağarası rotalı turuna T V kırk sekiz ailesi konuk oldu. Bakalım ekip arkadaşlarım offroad tutkunlarıyla nasıl bir gün geçirmişler.
Bodrum Offroad Kulübü on bir Aralık Pazar günü İncirli Mağarası rotalı tur gerçekleştirdi. Çökertmeden başlayan tura T V kırk sekiz de konuk oldu. Kulüp Başkanı Yüksel Ön ve tura katılan offroad tutkunları düşüncelerini paylaştılar.
Ee, Pazar günü etkinliğimiz on bir Aralık. Ee, BODOFF olarak güzel bir etkinlik yapalım dedik. Yolları, rotaları tam bilmiyorduk. Ee, Google üzerinden bir rota yapıp kendimize göre çıktık. Ee, şu an Çölmekçi'den başladık. Çölmekçi'nin üzerinden e, Yakaköy'ün üstündeyiz. E, yangın şeridinde bir tırmanış yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tırmanışta eğlenceli bir gün, yağmurlu bir gün. E, Milas'tan katılan arkadaşlarımız var. E, ve Bodrum'dan katılan arkadaşlarımız var. Çok renkli bugünkü e, etkinliğimiz çok renkli, yağmurlu ve tam offroadçu olarak e, bilmediğimiz yollardan gitmek. Offroadçuya hiçbir zaman yol sorulmaz. Yol açılır. Offroadçu kendisi açar. E, biz kuruluş olarak, BODOFF kuruluşu olarak da yaklaşık olarak on yıldan beri resmi bir kuruluşuz. E,
Evet, biz de İstanbul'dan Bodrum'a yerleşen e, offroadçulardanız. E, Bodrum Offroad Kulübü de bize kapısını açtı. E, bugün de davet ettiler. Hep birlikte bir offroad yapalım dedik ama yukarıda bir arkadaşımız sorunluydu. Kurtardı. Kurtardı kendisini, geliyor.
Eğlendik. Çok güzeldi. Keyif aldık. Tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir daha görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Evet. Deniz Bey, buyurun.
Müthiş müthiş güzel bir gün. Ancak bu kadar güzel oldu. Yağmur zaten ekstra bir hava kattı. Araçlarımız çok iyi, donanımlarımız çok iyi. Arkadaşlar müthiş. Böyle günleri her zaman yapmayı umut ediyoruz. Bundan sonraki günlerde de inşallah daha fazla katılımla beraber aynı şekilde offroad'a devam.